Ne oluyor Hüdaverdi?
Bilmiyorum, ne oluyor?
Sen beni mi takip ediyorsun?
Rahatsız mı oldun?
Evet.
O zaman ben seni takip etmeyeyim. Böyle yanında yürüyeyim.
Aa, deli misin sen ya? Niye seninle yürüyecekmişim ben?
Ne yapalım o zaman? Duralım böyle.
Nasıl duralım?
Böyle.
Öyle durunca ne oluyor Hüdaverdi?
Konuşuruz.
Ya ne konuşacağız ya?
Konuşuruz bir şeyler. Mesela sen benim adımı nereden biliyorsun? Az önce Hüdaverdi dedin.
Bu mahallede senin adını bilmeyen mi var?
Sen bu mahallede mi oturuyorsun?
Evet.
Ben seni daha önce hiç görmedim.
İzmir'deydim, üniversitede. Ya ben sana bunu niye anlatıyorsam? Sen benden ne istiyorsun? Hadi onu söyle.
Ben bir şey istemiyorum. Sen benden bir şey ister misin? Ne alayım sana? Heh? Çiçek alayım mı sana?
Ya ne alaka ya?
Dur bir koşu alıp gelirim.
Manyak mısın sen? Çiçek çiçek istemiyorum ben.
Helva alayım.
Helva mı?
Yaz helvası.
Ezgi, Ezgi.
Ezgi. Ezgi dedi. Ezgi'ymiş.
Hüdaverdi. Hüdaverdi.
Duygu abla.
Hüdaverdi. Bak şimdi bir şey diyeceğim ama bu konuştuklarımız aramızda kalacak, tamam mı?
Kalacak mı? Tamam, kalsın Duygu abla.
Ben Ali Hoca'nın dükkanına bir mektup bıraktım. O mektuba ne olduğunu öğrenmen lazım.
Tamam Duygu abla, ben Ali hocama bir koşu sorar gelirim.
Hayır, hayır, hayır. Kimseye sormadan bulman lazım. Yani o mektubu bulman lazım Hüdaverdi.
Tamam Duygu abla, mektubu bulup gelirim.
Ama bak, bulur bulmaz hiç kimseye göstermeden bana getir, tamam mı?
Hiç kimseye gösterme dedi. Tamam.
Ay inşallah yanlış insanların elinde geçmez.
Hüdaverdi ne yapıyorsun? Ne arıyorsun?
Hiç. Duygu ablam aramızda kalsın dedi. Burada bir mektup varmış.
Mektup mu? Ne mektubu?
Söyleyemem hocam. Duygu ablam aramızda kalsın dedi.
Hüdaverdi, mektup falan yok işte.
O zaman ben Duygu ablama gidip burada mektup olmadığını söyleyeyim hocam.